Haber Global ekranlarından merhaba, ben Begüm Çamlı, gelişmelerle karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Rus lider Vladimir Putin ve İran Cumhurbaşkanı Reisi ile birlikte Tahran'da düzenlenen Astana zirvesine katıldı. Erdoğan, Suriye'nin kuzeyine operasyon sinyali verdi.
Güvenliğimize kasteden şer odaklarını Suriye'den söküp atmakta kararlıyız. Astana garantörleri olarak Rusya Federasyonu ve İran'dan beklentimiz bu mücadelede Türkiye'ye destek olmalarıdır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Tahran'daki üçlü Astana zirvesinde Suriye'nin kuzeyindeki terör unsurlarına operasyon sinyali verdi. İran ve Rusya'dan da destek isteyen Erdoğan, Tel Rıfat ve Münbiç'teki terör tehdidine dikkat çekti.
Tel Rıfat ve Münbiç terör yatağı haline dönüşmüştür. Terör örgütünün sığındığı bu limanları temizlemenin vakti esasen çoktan gelmiştir.
Suriye konulu üçlü zirve yaklaşık bir buçuk saat sürdü. Üç lider Suriye'de siyasi çözüm sürecini, göçmenlerin güvenle ülkelerine geri dönüşünü ve terörle mücadeleyi ele aldı. Erdoğan, Astana sürecinin Suriye'de çözüm için en etkili yol olduğunu vurguladı. Siyasi çözüm sürecinin hızlandırılması çağrısı yaptı.
Всем его участникам гарантировались равные права в отношении беспрепятственного развития сотрудничества в любых областях и без какой-либо дискриминации.
Putin, üç ülkenin Suriye'nin normalleşmesi konusunda çalışmayı sürdürme kararı aldığını söyledi. Suriye'de diplomatik çözüm vurgusu yaptı. Rus lider İstanbul'da yapılan dörtlü tahıl zirvesine de değindi. Rusya ve Türkiye yapılan görüşmeden tatmin oldu ifadelerini kullandı. Terörle mücadele konusunda ise kararlılık mesajı verdi.
Контакта. Считаем важным продолжать усилия в целях сохранения ядерной сделки и создания условий для возобновления ее устойчивой реализации на основе резолюции двадцать два тридцать один Совета Безопасности ООН.
Suriye'de terörizmin her türüyle mücadele konusunda kararlıyız, hemfikiriz. DAEŞ ve diğer aşırılıkçı grupların Suriye'deki varlığına kalıcı olarak son vermeliyiz.
İran Cumhurbaşkanı Reisi Amerika Birleşik Devletleri'ne yüklendi.
مباحثی که مطرح شد از جانب
Amerikan güçleri Fırat'ın doğusunu terk etmeli ifadelerini kullandı.
رؤسای سه کشور، تأکید بر.
İran'daki Türk heyetinde Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve MİT Müsteşarı Hakan Fidan da bulunuyor.
Bunlar hangi ülkede olursa olsun o ülkenin huzurunu yeniden Astana sürecini şöyle ayağa kaldırma.
Dört isim heyetin kaldığı otelin bahçesinde hatıra fotoğrafı çektirdi. Zirve sonrası yayınlanan ortak bildiride de liderlerin Suriye'nin toprak bütünlüğü, terörle mücadele ve İdlib'deki insani durum konularına görüş birliğine vardığı ifade edildi.
Komitenin hızlı bir şekilde somut sonuçlar elde etmesi temin edilmelidir. Bunun için de toplantıların düzen